Herkese merhaba, ben Derya. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda molekül parfümlerinden bahsetmeye çalışacağım. Bu parfümler arada sırada kendisini hissettiren fakat bazen de kokusunu hiç alamadığınız parfümler. Ten kokunuzla bütünleşen, ten kokunuzu güzelleştiren parfümler. Ben bütün parfümlerin bilgilerini, isimlerini mutlaka açıklama kutucuğuna koyacağım. Fakat özellikle ilk bölümde moleküllerden bahsedeceğim ve detaylı bilgi vereceğim. Daha sonraki parfümleri daha kısa anlatacağım. O yüzden ilk bölümü mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. O zaman hazırsanız başlayalım. Bu videoyu Escentric Molecules markasıyla başlamak istiyorum ben. Çünkü molekül parfümlerinin hayatımıza girişi bu marka ile oluyor. Alman bir marka, Geza Schoen tarafından kuruluyor. Geza Schoen klasik parfüm anlayışından uzak bir şekilde hareket ediyor aslında. Bu parfümlerin üst, orta ve alt notaları yok ve bu parfümlerin içeriklerinin çoğunluğunu ise laboratuvar ortamında üretilmiş sentetik içerikler oluşturuyor. Bu sentetik içeriklerin yanında tabii ki de destekleyici bileşenler de var ama çoğunluğu sentetik içerikler. Marka ilk olarak iki bin altı yılında Escentric sıfır bir ve Molekül sıfır biri çıkartıyor. Ve bu iki parfüm de Iso E Super ya da Iso E Super de diyebilirsiniz. Bu sentetik molekülün etrafında şekilleniyor. Molekül sıfır birin tamamı Iso E Super'den oluşuyor. Fakat Escentric sıfır birin çoğunluğu Iso E Super'den oluşurken destekleyici bir takım notalar da görüyorsunuz. Onlar da neler? Pembe biber var, limon ve iristen oluşuyor. Peki Iso E Super'in nasıl bir koku profili var? Odunsu, ambersi, böyle yumuşak, saldırgan olmayan hafif bir koku profili var. Şimdi elimdeki e, molekül sıfır bir. Bunun bir deneme boyunu aldım. Ben defalarca da denedim. Ee, başta bir kendini hissettiriyor, çok belli belirsiz. Ondan sonra bir süre hiçbir şey duymuyorum. Sonra tekrardan böyle belli belirsiz hissettiriyor. O yüzden ben Escentric Molecules markasındaki molekülleri satın almadım. Çünkü kokularını gerçekten duymuyorum. Egzentrikleri çok güzel duyuyorum. Fakat molekülleri duymuyorum. Onun da altını çizmek istiyorum. Şimdi e, Iso E Super ilk defa tabii ki de hani bu markada kullanılmadı. Birçok parfümde kullanılıyor. Fakat bu markada bu kadar yüksek oranda ilk defa kullanıldı. Bu parfümün çünkü tamamı Iso E Super'den oluşuyor. Şimdi tarihe hani şöyle bir geriye dönüp bakacak olursak özellikle bin dokuz yüz seksen sekizde Dior Fahrenheit'ta yüzde yirmi beş oranında bir Iso E Super kullanımı göreceksiniz. Ondan iki yıl sonra bin dokuz yüz doksan yılında Lancôme Tresor'da da yanlış hatırlamıyorsam yüzde on sekiz oranında gene Iso E Super kullanılıyor. Ve şu anda birçok parfümün içeriğinde gene Iso E Super var. Bu arada Iso E Super ile ilgili bir araştırma yaptığımda şu tarz yazılara rastladım.
Feromonların yapması beklenen etkiye en yakın etkiyi yarattığı, karşı cinsi çektiği gibi de bir takım rivayetler var. Peki Escentric sıfır bir nasıl? Escentric sıfır biri ben Molekül sıfır bire göre daha çok duyuyorum nedense. Onu daha kendime yakın hissediyorum. Çünkü orada diğer destekleyici notaları da hissediyorum. Ama o da gene ara ara kendini gösteriyor, ara ara kayboluyor. Kesinlikle unisex bir profili olsa da Escentric sıfır biri ben kendim için nedense biraz maskülen buldum. Kendi kullanımım içinse en çok ben Escentric sıfır ikiyi beğendim. Hatta böyle gene de üzerimde tam anlamıyla denemek için ufak bir boya aldım. Bu şekilde otuz mililitre e, travel size vardı. Bu şekilde de bir süredir kullanıyorum. Aynı şekilde e, Molekül sıfır ikinin de ufak bir sample'ını aldım. Şimdi burada hangi sentetik bileşen ön planda? Ambroksan. Molekül sıfır ikide tamamen ambroksan var. Escentric sıfır ikide de gene büyük çoğunluk ambroksan, yanında Iso E Super. Onun haricinde destekleyici notalar ise Yasemin ve Iris. Ben ambroksanın kokusunu kesinlikle Iso E Super'e göre daha iyi alıyorum. Bu, e, tabii ki de bu tecrübeler kişiden kişiye göre de değişecektir. Fakat yine de Molekül sıfır ikiyi ben satın almak istemedim. Çünkü açılışı bir hissediyorum, biraz daha hissediyorum. Ondan sonra bayağı bir uzunca bir süre kayboluyor. O yüzden tercihim Escentric sıfır ikiden yana oldu. Ambroksan sentetik içeriğinden bahsedecek olursak aslında daha önce bir amber parfümleri videosu çekmiştim. Orada da detaylı bir şekilde anlatmaya çalışmıştım. Fakat burada kısaca bahsedeyim. Ambroksan sentetik içeriği amber gris ya da e, yazılışıyla amber gris ya da Türkçesiyle gri amber diyebilirsiniz. Gri amberi taklit ediyor. Gri amberin e, laboratuvar ortamında yaratılmış hali diye de düşünebilirsiniz. Peki bu gri amber nedir? Okyanuslarda balinaları düşünün, balina dışkısını düşünün. Bu dışkı senelerce güneş ışığına, okyanusa maruz kalıyor. Daha sonra kıyıya vuruyor. Tabii ki de e, bu parçaları seyrelterek e, kullanıyoruz parfümlerin içerisinde. Yoksa çok çok ağır bir kokuya sebebiyet verebilir. Birçok sebepten dolayı artık e, kullanımı yasaklandı ve sentetiği üretilmeye başlanıyor ve biz ambroksanı birçok parfümün içerisinde de kullanmaya başlıyoruz. Hemen hemen çoğu parfümde kullanılıyor. Ünlü örneklerini vermek istiyorum özellikle Dior Sauvage, Maison Francis Kurkdjian, Baccarat Rouge, onun dışında Essential Parfums'un Bois Imperial'inde bol miktarda ambroksan var. Aynı zamanda çok iyi bir sabitleyici, performans arttırıcı. Fakat bazı burunlarda e, kokuyu alamama gibi e, bir takım kilitlenmelere de sebebiyet verebiliyor. Bunun da gene altını çizelim. Peki nasıl bir koku profili var? Böyle misk hissiyatı olan, hafif tatlı, hafif tuzlu, Derimsi bir havada hissettiğiniz animalik hayvansal bir nota. Lütfen amber notasıyla, daha doğrusu amber akoruyla karıştırmayın. Amber parfümleri videoma giderseniz orada detaylı anlatmıştım. E, gri amber ve amber akoru birbirinden farklı şeyler. Amber akoru çok daha sıcak hissettiren bir akor. Fakat gri amber çok daha farklı. Molekül sıfır iki ise tamamen ambroksandan oluşuyor. Bir parfüm ismi daha vereceğim size. Juliette Has a Gun Not a Parfum. O da ambroksandan oluşuyor. O da bir molekül parfümü aslında, zaten isminden de belli, parfüm değilim diyor. Tamamen tek bir molekülden oluşuyor. Birbirlerine çok benzetiliyorlar. E, fakat kimisi de kokladığında e, bir takım farklılıklar bulabiliyor. Bu neden dolayı oluyor? Sonuçta bu bir sentetik içerik, laboratuvar ortamında üretiliyor. Farklı üreticiler tarafından da yorumlanabiliyor. Hani bir takım farklılıklar olması da mümkün. Bir de bana çok tavsiye edilen bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben de bayağı bir araştırdım. Hatta almayı da planlıyorum. Vedat Ozan'ı mutlaka tanıyorsunuzdur. Vedat Ozan'ın kokucuk nokta com diye bir web sitesi var. Ve orada kokucuklar satıyor. Notaları tek tek satıyor. Aslında notaları tek başına tanımak için de çok güzel bir alternatif. Orada bir ambroksan notası var. otuz beş mililitre olarak satıyor. Yanlış hatırlamıyorsam da böyle iki yüz küsür liraya satıyor hatta. Özellikle ambroksan notası ile ilgili de şöyle yazıyor. Escentric Molecules, Molecule sıfır iki ve Juliette Has a Gun, Not a Parfüm'ün neredeyse birebir aynısı şeklinde. Ben molekül parfümlerini dediğim gibi satın almadım. Fakat Vedat Ozan'ın o ambroksan kokucuğunu denemek istiyorum. Egzentrik'le birlikte de karıştırıp nasıl bir sonuç veriyor, ona da bir bakmak istiyorum. Peki Escentric sıfır iki nasıl hissettiriyor? Ben gerçekten çok beğendim bu parfümü. Hatta üzerime de sıkacağım. Bu parfümleri kesinlikle kağıtta denemeyin. Kağıtta hiçbir şey anlamıyorsunuz. Teninizde deneyin mutlaka. O konuda da uyarmak istiyorum. Biraz daha sıkabilirim. Ben bunu bayağı net hissediyorum. Şimdi bunda ambroksan var. Ambroksan, Isoe Super ve Yasemin Iris. Iris'i çok net bir şekilde ben hissediyorum. Böyle temiz, hafif pudramsı da bir havası var. Bu parfümleri tanımlamak çok zor. Çünkü bir süre sonra gerçekten kendi teninizle de bütünleşiyor. Ve sizin algınız çok farklı olabilir. Fakat benim çok güzel bir şekilde hissettiğim bir parfüm oldu. Başta bayağı bir hissediyorum. Ondan sonra bir süre kayboluyor. Sanki yokmuş gibi hissediyorum. Sonra birden tekrar ortaya çıkıyor. Hatta etrafım da duyuyor, iltifat ediyor, hoşuna gidiyor. Beni böyle şaşırtan parfümlerden biri oldu. Bu arada ambroksan burnu da kilitleyen bir notu olduğu için bu parfümün kokusunu çok çok azalan, hiç alamayanlar da var. O yüzden mutlaka sizin kendi teninizde denemeniz gerekiyor. Peki bu moleküllerin kokusunu kimisi çok iyi alırken kimisi neden duyamıyor? İnsanların koku reseptörü genlerinde ufak tefek farklılıklar var. İşte bu farklılıklar o her bir reseptörün e, işlevini aslında etkiliyor.
Kimisi kokladığında hiç kokuyu alamıyorken kimisi diyor ki ya bu çiçeksi bir koku. Başka birisi başka bir şekilde yorumlayabiliyor. Ben Molekül üç, Escentric sıfır üç, Molekül sıfır dört, Escentric sıfır dört, sıfır beşleri de gene denedim. Fakat benim en hoşuma giden kendi kullanımımda Escentric sıfır iki oldu. Diğerlerini çok kendime yakın hissetmedim. Fakat onları da mutlaka ekrana yazıyor olacağım. Hangi sentetik içerikler var içerisinde. Eğer onlarla ilgili de bir video isterseniz ilerleyen zamanlarda çekerim. Daha sonra marka M plus ya da M artı diyebilirsiniz. M artı yanında da gene böyle farklı notalar var. O şekilde parfümler çıkartmaya başladı. Neler var? Benim elimde şu an M artı Iris var. Iris çok sevdiğim için çok hoşuma gitti ve bunu ben satın aldım. Başka neler var? Black tea, çay olan var. Guaiac wood, gayak ağacı var. Ginger var, zencefil. Bir de patchouli'sini çıkartmış. O da böyle kış için ideal olabileceğini düşünüyorum. Benim elimdeki gene böyle küçük bir boy. O da irisli olan nasıl hissettiriyor? Bunda e, M artılarda e, I S O E Super var. Yani sentetik molekül olarak hepsinde I S O E Super var. Ek olarak da bu saydığım notalar var. Yani bunda I S O E Super var. Çoğunluğu I S O E Super'den oluşuyor. Yanında iris var. Daha doğrusu süsen kökü var. Daha böyle o kök irisi e, hissediyorsunuz. Bunu e, hatta nereye sıkayım? Burada zaten I S O E Super vardı. Onun üstüne sıkacağım o yüzden ben. Evet, bayağı bir o süsen kökü kendini hissettiriyor. Prada irisle e, karşılaştıran, benzetenler var. Evet, öyle bir temizlik hissiyatı veriyor. Bana böyle e, pudralı, temiz ama böyle hani ferah pudralı, temiz bir parfümü anımsatıyor. Ben bunu arada sırada tek başına kullanıyorum. Bazen Escentric sıfır iki ile birlikte kullanıyorum. Benim keyif aldığım bir parfüm oldu bu da gene. Ee, özellikle sıcak havalarda çok çok hoşuma gitti. Soğuk havalarda daha önce defalarca denemiştim. Aslında beş altı aydır bu markanın etrafında dolanıyorum. Buradaki birçok bilgiyi verirken de Gurme Kokular bloğunun sahibi Berkan Başoğlu'ndan faydalandım. Onun da e, linkini, yani bu marka ile ilgili e, iki tane yazısı var. Bir tane de Geza Schoen'le röportajı var. Bu üç linki de mutlaka aşağıdaki kutucuğa koyuyor olacağım. Oradan oldukça faydalandım. Ona da çok teşekkür ederim. Referans olarak da göstermek istiyorum. Ondan etkilendim galiba. Ondan etkilenerek bu parfümleri denemeye başladım. Kış soğuklarında denediğimde çok etkilenmedim aslında. Çok fazla şans vermedim. Fakat havaların ısınmasıyla birlikte bu parfümler en azından kendi tenimde çok güzel bir hal aldı. Çok çok keyif aldım. Çok hoşuma gitti.
O yüzden sizin de bir hani denemenizi tavsiye ederim eğer bu tarz bir şeye sıcak bakıyorsanız. Bu moleküller bir parfümde birlikte kullanıldığı notaları da güçlendiriyor aslında, iyi bir sabitleyici. Bu parfümleri baz olarak da kullanan çok kişi var. Yani bu parfümü e, kullanıp özellikle moleküller mesela molekülleri sıkıp molekül sıfır bir veya molekül sıfır iki üzerine herhangi bir parfümü sıktığınız zaman performansını da arttırmış olabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir soru vardı. Ben bu parfümleri Instagram'da paylaştığımda birkaç takipçim şöyle söyledi. Bunlar hani sentetik içerikler, vücudumuza zarar verir mi, cildimize zarar verir mi diye. Hipoalerjenikler, yani çoğu kimyasalın aksine alerjik reaksiyona neden olma riskleri önemli ölçüde düşük. Zaten oldukça da hani sıkı kurallar çerçevesinde denetleniyor bu içerikler. Bu arada şunu da mutlaka eklemek istiyorum. Şu an kullandığımız birçok parfümün içeriğinde zaten mevcutlar. Hatta doğal sandığımız birçok içerik de e, sentetik aslında. Yani bir parfümün içerisinde işte parfüm sıkıyoruz, kokluyoruz, diyoruz ki sandal ağacı hissediyoruz. Aslında çoğu parfümde sandal ağacı doğal bir şekilde kullanılmıyor da sandal ağacına benzeyen bir sentetik içerik, gene laboratuvar ortamında üretilmiş sentetik bir içerik kullanılıyor. Bunu da çoğumuz galiba kaçırıyoruz ya da bilmiyoruz. Bu da bence önemli bir bilgi. Biraz da gene böyle popüler olan farklı markaların molekül parfümlerinden bahsetmek istiyorum. En ünlülerinden bir tanesi Glossier You oldu galiba. iki bin on yedi yılında çıktı. Amerikan bir marka, designer bir marka. YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da her yerde o kadar çok paylaştı ki influencerlar. Çok çok merak edilir oldu. Türkiye'de galiba bulunmuyor, çok zor bulunuyor. Ama herkes bir biliyor bu parfümü, mutlaka duymuştu. Pazarlama çok çok iyi. Yani pazarlamasını gerçekten çok iyi yaptılar. Ee, aslında yeni bir şey değildi, yeni bir iksir değildi. Escentric Molecules'le zaten molekül parfümleri iki bin altı yılında hayatımıza girmişti. Fakat Glossier You'yu daha çok duyar olduk. Neler var içerisinde? Bunu da özellikle tenime sıkmak istiyorum. Ben bununla ilgili bir video çekmiştim, e, temiz kokan parfümlerde. E, bu kışın tabii daha soğuk günlerde. E, o zaman çok çok gene anlayamamıştım. Havalar ısındıkça keyif aldığım parfümlerden birisi haline döndü. O zaman da de-, demiştim ki sevdim mi sev-, sevmedim mi tam anlayamadım diye. Fakat, e, benim galiba molekül parfümlerini daha böyle sıcaklarda kullanmam gerekiyor. Vücut ısımın birazcık daha artması gerekiyormuş. Çünkü bu havalarda yoğun parfümleri kullanmaktan keyif almıyorum. Molekül parfümleri çok çok hoşuma gitti. Ambroksan var bunda. Yani yoğun şekilde ambroksan, destekleyici olarak da iris var, misk var, pembe biber. Nasıl kokuyor? Gene sizin aslında denemeniz lazım. Ten kokunuzla bütünleşmesi lazım. Bana verdiği temizlik hissiyatı. Bazen o pembe biberden rahatsızlık duyabiliyorum. O böyle Temiz havası, o irisi gene hissediyorum. Fakat bir işte otuz dakika falan hissediyorum, ondan sonra kayboluyor. Tekrar gene beliriyor. Bu sıcak havalarda kokusunu daha fazla duyar oldum. Ee, gene böyle yakınıma gelen birisi kokumu duyuyor. Ee, fakat Escentric sıfır iki mi bu mu diyecek olursanız, evet ikisini de kullanmaktan keyif alsam da bunu birazcık daha seviyorum. Bu birazcık daha temiz hissettiriyor. Çünkü bunun içerisinde pembe biber yok. O yüzden kendimi daha güvende hissediyorum bu parfümde. Bu arada bu parfümü çok merak ediyorsanız ve Türkiye'de bulamıyorsanız birçok marka şu an aslında molekül e, parfümleri çıkartmaya başladı. Bir marka ismi vereceğim size. Aşağıda yazacağım. Yine Fransızca telaffuzum çok kötü olacak çünkü. Diptyque Fleur de Peau olması lazım. E, aşağıda ismini göreceksiniz. Türkiye'de satılan bir marka. Ben oldukça benzetiyorum. O daha parfüm parfüm kokuyor yalnız. Onu da söylemek istiyorum. Yani ikisi birbirine benzer havada fakat onun kokusunu ben e, bu parfüme göre çok daha fazla alıyorum. Ona da bir bakabilirsiniz. Gene e, elimde bir marka daha var. Bu Türkiye'de bulamayacağınız bir marka. O yüzden hani çok anlatmak istemiyorum. Room ten fifteen diye. Ben Milano'daki fuarda almıştım. Özellikle bu parfümü, bu da gene bir e, molekül parfümü. Glossier You'ya çok çok benziyor. Gene iris baskınlığını da hissediyorsunuz bu parfümde. Dediğim gibi artık markaların çoğu molekül parfümü çıkartmaya başladı. Ee, hani bir tanesi varken öbürünü almaya gerek var mı? O da tartışılır bu arada. Bir diğer çok ünlü olan molekül parfümü ise Le Labo markasına ait Another thirteen. Bunu da yeni koleksiyonuma kattım. Maalesef Türkiye'de bulunmuyor. İlk bahsettiğim Escentric Molecules'ler Türkiye'de bulunuyor. Bunu da hani eğer ismini duyduysanız diye özellikle bahsetmek istedim. Bu da gene aynı mantıkla. İçinde I S O E Super ve bir takım gene başka sentetik moleküller de var. Yani bir galiba dört beş tane sentetik molekül var. Bu moleküllerin hepsi de gene o temizlik hissiyatı veren, o misk, gene gri amber havası veren sentetik moleküller. Destekleyici notalar da var fakat o destekleyici notaları ben çok daha az hissediyorum. Gene bana böyle hani, e, temiz hava veren, onu da şuraya sıkayım. Temiz hava veren, e, tenimle bütünleştikçe hoşuma giden parfümlerden birisi haline geldi. Galiba diğer parfümlere göre, yani anlattığım ilk parfümlere göre daha yumuşak hissediyorum. Ee, bunları sizin gerçekten denemeniz lazım. Hani bana mu-, muhtemelen şunu soracaksınız, hangisi daha iyi?
Ben e, kendi kullanımımda, kendi tenimde e, en iyi hissettiklerimi videonun sonunda söylüyor olacağım ama mutlaka sizin kendi teninizde deneyip kendi kararınızı kendiniz vermeniz lazım. Kokusunu alıyor musunuz, almıyor musunuz? Sizin teninizde size ne hissettiriyor? Kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Gene farklı bir örnek verebilmek adına Türkiye'de olmayan bir marka olduğunu da uyarmak istiyorum. Strangers Parfümeri en son ki Londra seyahatimde aldığım parfümlerden birisi oldu. İsmi Japonca. Yanlış söyleyeceğim muhtemelen. Kira Kira diye okuyasım var. Bu birazcık daha farklı. Bu da bir molekül parfümü. İçerisinde yüksek oranda ambroksan var. Fakat buradaki farklılık ne olmuş? Destekleyici notalar bu elma, armut, bir böyle meyve, yumuşak meyve tatlılığı var. Galiba bugün anlattığım molekül parfümleri içerisinde en böyle tatlımsı olan, hani biraz böyle hafif tatlılık istiyorsanız başta bir tatlılık hissediyorsunuz. Ondan sonra bayağı zaten o ambroksan kimliği kendini hissettiriyor. Temiz bir parfüm oldukça. Bu da böyle bir örnekti. Anlatacağım son parfüm ise koleksiyonumda olmayan ama mutlaka bu videoda anlatmak istediğim bir parfüm. Juliette Has a Gun, Not a Parfum, Superdose. Şimdi özellikle bu Superdose'u <laughs> anlatmak istedim. Çünkü ben Juliette Has a Gun, Not a Parfum'un kokusunu çok az alıyorum. Videonun başında bahsetmiştim size. Escentric Molecule sıfır iki ile hemen hemen çok benzer diye. Ben sıfır ikinin de zaten molekül sıfır ikinin de kokusunu çok az alıyorum. Juliette Has a Gun, Not a Parfum defalarca denedim. Onun kokusunu alıyorum ama çok çok az alıyorum. Bir süre sonra kayboluyor. E, fakat enteresan şekilde bunun kokusunu alıyorum. Zaten hani ne diyor, superdose, superdose herhalde Not a Parfüm'ün kokusunu alamayanlar için üretilmiş. İçeriğine baktığımız zaman tek bir molekül Cetalox gözüküyor. Araştırdım bu Cetalox nedir diye. Biraz ondan bahsedeceğim. Biraz da bana ne hissettiriyor ondan bahsedeceğim size. Cetalox içeriğini araştırdığımda karşıma şöyle bir şey çıktı. Ambroksan'la çok benzerler fakat ufak farklılıkları var. Cetalox'un daha odunsu olduğu, daha keskin olduğundan bahsediliyor. Daha çok hatta böyle işte çamaşır deterjanlarında, temizlik malzemelerinde de gene kullanıldığından bahsediliyor. Peki bana neler hissettiriyor? Onu da gene bir şuraya sıkmak istiyorum. Bir kere bunun gerçekten çok daha keskin bir kokusu var. Not a parfümü ben çok az algılarken bunu da keskin bir şekilde algılayabiliyorum ve daha fazla hissediyorum yani kullandığım zaman zarfında da.
E, o gerçekten çamaşır deterjanlarındaki o keskin temizlik hissiyatı bunda var. E, ama benim hoşuma gitti kullanırken. Alır mıyım almaz mıyım? Elimde şu an çok molekül parfümü oldu. Ondan dolayı almayabilirim. Bunu paylaştığımda Instagram'da takipçilerim yazdı bana. E, ikiye ayrılmış bir durum var. Kimisi dedi ki hiçbir şekilde kokusunu almıyoruz. Hiç kalıcı değil. Bu parfüm çok kötü, hiç kalıcı değil. Kimisi de şöyle söyledi. Kullandığım en kalıcı, en güzel böyle kendini hissettiren parfümlerdendi. Çok hoşuma gitti dedi. Gerçekten bu parfümleri bir video içerisinde anlatmak çok zor. Sizin e, tecrübe etmeniz gerekiyor. Hissedebilecek misiniz? Hissetmeyecek misiniz? Hoşunuza gidecek mi? Gitmeyecek mi? E, mutlaka deneyip ona göre karar vermeniz lazım ama mutlaka teninizde. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son olarak da şöyle bir özet yapayım. Bugün anlattığım parfümler içerisinde benim kullanmaktan en keyif aldığım hangisi? Tenimle e, bütünleştiğini hissettiğim, burnumun daha iyi duyduğunu düşündüğüm ilk sırada gelen parfüm Escentric Molecules Eccentric sıfır iki oldu. E, benim tecrübem bu şekildeydi ama diğerlerini de kullanmaktan çok keyif alıyorum. Yani e, bu koleksiyonuma kattığım Le Labo Another thirteen, Glossier You. Glossier You'yu daha sonra sevdim havalar ısındıkça. Aslında tüm molekül parfümleri için geçerli bu. Gene Strangers, Kira Kira çok çok hoşuma giden parfümler oldu. Diptyque Fleur Peau'yu da almak istiyorum. E, fakat şu an bütçesel anlamda bunlar varken e, onu galiba almayacağım. Ama Glossier You mu yoksa Diptyque Fleur de Peau mu, ikisi arasında kalsaydım e, Diptyque galiba satın alabilirdim. Öyle de bir soru işareti var kafamda. E, o yüzden ikisini birlikte deneyip karar verin. Eğer bu tarz bir parfümden hoşlanıyorsanız onu da mutlaka altını çizelim. Peki siz bu parfümler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani molekül parfümleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce saygı duyulması, takdir edilmesi gereken bir akım mı? Yoksa parfümden bile saymıyorsunuz, saygı duymuyorsunuz, asla böyle bir parfümü koleksiyonuma katmam mı diyorsunuz? Veya bu parfümleri kullanıyor musunuz? Size neler hissettiriyor? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.